BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yetinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi haftalar. Küresel piyasalar için bu hafta oldukça önemli bir hafta. Yarın Avrupa bölgesinde enflasyon verisini takip edeceğiz. Çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararını takip edeceğiz. O yüzden bu haftayı ikiye ayıracağız. Çarşamba gününe kadar olan süreç, çarşamba gününden sonraki olan süreç ve çarşamba öncesi ve çarşamba sonrası fiyatlamaların yine farklı olduğu bir haftaya başlıyoruz. Şimdi enstrümanlara bakalım, takip edeceğimiz bant aralıklarına bakalım ve bu hafta hangi gelişmelere odaklanacağız? Bu soruların cevabını sizler için vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul yüz Endeksi on bin sekiz yüz doksan bir puan seviyesinden geçen haftayı tamamlamıştı. Borsa İstanbul yüz Endeksinde on bin yedi yüz elli on bir bin beş yüz aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Özellikle on bin sekiz yüz puan seviyesinin altındaki rakamlar tepki alımıyla tekrar on bir bin puan seviyesinin üzerine yükselebilir. O yüzden bu haftanın özelinde on bin sekiz yüz puan seviyesinin altına sarkan bir endeks tekrar tepki yükselişiyle on bir bin puan seviyesinin üzerine kendini atabilir. Dolar T L kuru otuz üç lira seviyesinde, otuz iki seksen lira destek seviyesi çalıştı. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Tekrar yukarı yönlü hareketlerde otuz üç otuz lira direnç seviyesini takip ediyor olacağım. Bu haftanın özelinde takip edeceğim bant aralığı aşağıda otuz iki seksen, yukarıda otuz üç otuz lira bant aralığı. Bu hafta özellikle hem F E D hem de Avrupa'da enflasyon verisi açıklanacağı için Euro dolar paritesinde de geniş bant aralığına odaklanacağız. Haftanın ilk işlem gününe Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz elli yedi seviyesinden başlamış oldu. Euro dolar paritesinde bu hafta bir sıfır sekiz bir sıfır dokuz aralığını takip edeceğiz. bir sıfır sekiz destek seviyesi test edildikten sonra Fed'in faiz kararından sonra bir sıfır dokuz bir sıfır dokuz elli direnciyle karşı karşıya kalacaktır. bir sıfır sekiz seviyesinin altındaki sarkmaları alım fırsatı olarak göreceğimi, tekrar Fed'in faiz kararından sonra bir sıfır dokuz bir sıfır dokuz elli direncini test edeceğini tahmin ediyorum. Ons altın şu anda iki bin üç yüz doksan bir dolar seviyesinde. Ons altın tarafında iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz yirmi dolar aralığını bu haftanın özelinde takip edeceğiz. iki bin dört yüz yirmi dolar seviyesi F E D sonrası yukarı yönlü kırılırsa, ki kırılmasını bekliyorum. Yukarıda bu hafta iki bin dört yüz elli dolar direnci var. O zaman F E D öncesi iki bin dört yüz yirmi direnci, F E D sonrası iki bin dört yüz elli dolar seviyesine kadar yükselebilir. Ons altın tarafında daha geniş bant aralığına odaklandığımı söyleyebilirim. Bu da iki bin üç yüz altmış dolar seviyesi aşağıda destek seviyesi, iki bin dört yüz elli dolar seviyesi yukarıda direnç seviyesi. Yine kısa vadede iki bin dört yüz elli dolar seviyesi test edilince, yani F E D sonrası iki bin dört yüz elli <clears throat> dolar seviyesi test edilince tekrar aşağı yönlü bir hareket olacaktır. O yüzden önümüzdeki iki haftalık süreç içinde iki bin üç yüz altmış iki bin dört yüz elli dolar aralığında, hatta şöyle diyelim iki bin üç yüz altmış iki bin dört yüz altmış dolar aralığında oyalanan bir ons altın göreceğiz. F E D sonrası yükselecek ama bu yükselişler kalıcı olmayacak. Tekrar aşağı yönlü hareketlerde iki bin üç yüz altmış dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. Ancak yine Ağustos ayı içerisinde yine dışsal etkenli jeopolitik gerilim tarafında veya Amerika'daki seçim sürecinden kaynaklı yine yukarı yönlü hareketler mutlaka göreceğiz. Ama iki hafta boyunca iki bin üç yüz altmış iki bin dört yüz altmış dolar aralığında oyalayacaklar. Gram altın tarafındaki yatırımcısında mesajlarım her zamanki gibi nettir. Ons altın nereye, gram altın oraya. Dolar tarafındaki yatay seyir devam ettiği için gram altın en çok ons altını takip ediyor. Ons altın tarafındaki hareketler gram altın tarafında hareketliliğe neden oluyor. E, gram altın tarafında iki bin beş yüz yirmi iki bin altı yüz yirmi lira aralığını takip edeceğiz. Bu haftanın özelinde tekrar yukarı yönlü hareketlerde iki bin dört yüz yirmi iki bin dört yüz elli dolar seviyesi görülünce gram altın tarafında iki bin altı yüz yirmi lira seviyesi e, test edilebilir. E, düşüşleri bir alım fırsatı olarak bu haftanın özelinde görmeye devam edeceğiz. Kısa vadede önümüzdeki iki haftalık süreç içerisinde ons altın oyalanacağı için gram altında da bir oyalanma göreceğiz. O yüzden iki haftalık süreç içerisinde gram altın T L fiyatında takip edeceğimiz bant aralığı iki bin beş yüz yirmi iki bin altı yüz yirmi lira aralığı. Şu an itibariyle gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında iki bin beş yüz altmış altı iki bin beş yüz seksen lira aralığında. Satış iki bin beş yüz seksen, bugün iki bin altı yüz lira seviyesini test eder. Buradan tekrar aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Şu anda saatlerimiz on kırk beş, ons altın iki bin üç yüz doksan bir dolar seviyesinde, iki bin dört yüz dolar denemesini yapar. Ondan sonra tekrar kar satışı olur. Bu hafta hem küresel piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda dalgalı bir seyire hazır olmakta fayda var. Gümüşün ons fiyatı yirmi sekiz dolar seviyesinde, yirmi yedi doksan bir dolar seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Gümüş altına kıyasla oldukça ucuz kaldı. Rasyo seksen dört seviyesinin üzerinde ve dolayısıyla yirmi sekiz yirmi dokuz elli dolar aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Altın mı gümüş mü sorusunun cevabı bende gümüştür. Rasyo çok yüksek olduğundan dolayı elinde altın bulunan, gümüş olmayan arkadaşlarımıza biraz sonra daha detaylı bir bilgi vereceğim. Biz yol arkadaşlarımızla farklı bir strateji belirledik. Bunu da size anlatacağım. Eğer pozisyonlarınız uygunsa bu şekilde yolumuza devam edeceğimizi söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatı yirmi dokuz lira yetmiş iki kuruş seviyesinde, otuz lira seviyesinde yakın bir yerde. Gümüşün gram fiyatında yirmi dokuz elli otuz bir lira aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. otuz lira seviyesinin altındaki rakamları ucuz görmeye Tekrar sürdürüyorum. Gümüşün gram fiyatında otuz lira seviyesinin altındaki rakamlar benim nazarımda ucuz kalmaya devam ediyor. Bu yıl sonuna kadar otuz yedi dolar otuz yedi lira seviyesiyle alakalı yol haritamızda bir değişiklik yoktur. Gümüşün gram fiyatı altının gram fiyatına kıyasla bu yıl yine birinciliği bitireceğini söyleyebilirim. Yılın ilk yarısında gümüşün gram fiyatı altının gram fiyatını tahtından etmişti. Beklentimiz bu yöndeydi. Yılın ikinci yarısında da gümüş altını tahtından eden değerli bir emtia olacaktır. Brent petrolün varil fiyatı yüzde bir yükselişle haftaya başladı. seksen virgül elli iki dolar seviyesinde. Brent petrolün varil fiyatında bu hafta seksen üç dolar seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum. seksen iki elli dolar direnç seviyesi, seksen üç dolar seviyesi burada önemli bir kritik öneme sahip. Oradan tekrar satış yiyerek seksen dolara gerileyen bir Brent petrolün varil fiyatı karşımızda olabilir. Bu haftanın özelinde Brent petrolün varil fiyatında seksen seksen üç dolar aralığını takip edeceğimi söyleyebilirim. Bitcoin altmış dokuz bin beş yüz doksan dolar seviyesinde yüzde üç nokta on sekizlik bir değer artışı var. Hafta sonu A B D Başkan adayı Trump'ın kripto para piyasasına dair yapmış olduğu açıklamalar, Amerika'yı kripto e, merkezi yapacağım, milyonlarca dolar kripto para alacağım, değerinden daha çok yükselecek falan söylemlerinin burada etkili olduğunu hep beraber görüyoruz. Ancak büyük bir tuzağa karşı ben sizleri uyarmakta fayda var. Politika büyük bir popülizmdir. Siyaset büyük bir popülizmdir. Kripto para piyasasında işlem yapan, kripto paraları savunan insanlardan oy almak için, destek almak için bu söylemlerin ben oldukça yanlış olduğunu düşünüyorum. Büyük bir tuzak var. Aşağıda yine elli yedi bin dolar seviyesi destek seviyesi, yine önümüzdeki üç haftalık süreç içerisinde veya iki haftalık süreç içerisinde yüzde yedi, yüzde sekiz civarında, yani şöyle söyleyeyim, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin dolar civarında bir satış gelirse bu sizin için şaşırtıcı olmasın. Yine Bitcoin tarafında sert düşüşler yaşanırsa buna şaşırmayın. Evet, daha önceki videolarımda yaklaşık bir aydır kripto para piyasasında Bitcoin tarafında Eylül ayı itibariyle seksen bin dolar seviyesini beklediğimi size ifade ettim. Bu düşüncem halen geçerlidir. seksen bin dolar seviyesini beklemeye devam ediyorum. Ama Eylül ayına kadar oldukça dikkat etmeniz lazım. Özellikle siyasi popülizmle yapılan açıklamalar ocağınıza incir ağacı dikebilir. Bütün varlıklarınızı kaybedebilirsiniz. Gaza gelip kısa vadeli ihtiyacınız olan paralarla işlem yapabilirsiniz. Batağa sürüklenebilirsiniz. Dikkat etmenizde fayda var. Dolar endeksi yüz dört sıfır dört dolar seviyesinde, dolar endeksinde yüz beş seviyesine kadar bu hafta bir yükseliş olabilir. Dolar endeksinde yüz beş seviyesine kadar yaşanacak yukarı yönlü hareketlerde dolar karşısındaki varlıkların çarşamba gününe kadar Geri sarkmasına neden olabilir. yüz dört yüz beş dolar aralığında dolar endeksinde bu hafta takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu hafta yine geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa bizi bekliyor olacak. Bu hafta kısa vade için pozisyon açmamak lazım. Bu hafta küresel piyasalar için önemli açıklamalar var. E, volatilite oldukça yüksek. Kısa vadeli işlemlerden bu haftanın üzerinde durmak lazım. Kıymetli arkadaşlar, hafta sonu yine e, Twitter ve Instagram mesajlarımda size altın ve gümüş yatırımcılığı için yeni bir strateji belirledim. Bunu hafta sonu açıklayacağım mesajlarım vardı. Ve nihayet dün akşam yine Twitter ve Instagram mesajlarımda bu konuyla alakalı bir pozisyonumu size açıkladım. Ee, özellikle yakından takip edenler, hem köşe yazılarımı hem de buradaki videolarımı yakından takip eden arkadaşlarımız çok çok iyi bilir ki iki bin yirmi dört yılına ilişkin altın gümüş rasyosundaki beklentim yetmiş iki seviyesindeydi. Bunu açıkladığım gün altın gümüş rasyosu doksan iki seviyesindeydi. Altın gümüş rasyosunun doksan iki seviyesinden yetmiş iki seviyesini telaffuz etmek çok da aman aman kolay bir şey değildir. O yüzden ben yine iddiamın arkasında durdum ve özellikle gümüş tarafında sert düşüşler gördük. Bu sert düşüşlerle birlikte yetmiş beş seksen dört dolar seviyesine kadar gerileyen bir rasyo gördük karşımızda. Dolayısıyla hemen netine bakayım. yetmiş beş seksen üç, bakın arkadaşlar doksan iki seviyesinden bir açıklama yapmıştım. iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar doksan iki seviyesini bekliyorum rasyoda. Bu yetmiş iki seviyesiyle birlikte gümüşün performansı altına kıyasla daha iyi olacaktır. Birinci gümüş olacaktır. İddialarım, öngörülerim vardır. yetmiş beş seksen üç dolar seviyesine kadar yükseldi. Tekrar seksen dört seksen bir dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Yani altın e, yine gümüşe kıyasla pahalı kaldı. E, o yüzden elimdeki altınla rasyo tarafından gümüşe geçmenin çok mantıklı karar olduğunu açıkladım. E, bugüne kadar gümüş farkındalığı olmamış arkadaşlarımızın, bugüne kadar gümüş farkındalığı olmamış arkadaşlarımızın hem dolarla hem T L ile gümüşün ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi, elinde tamamen altını var, hiç gümüşü yok. Rasyo üzerinden, yine parite üzerinden gümüşe geçeceğim. Ben bunu çok makul bir fiyatlama olduğunu görüyorum. Bunun hesaplamasını ben size yine e, köşe yazımda da ifade etmiştim. Hatta net rakamları vereyim ben size kafanız karışmadan. Oradan da beraber mütalaa yapalım. Ben özellikle otuz Mayıs tarihinde Twitter'dan bir anket çalışması yapmıştım. Kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının şampiyonu kim olacak? Altın mı, gümüş mü? Bu ankete katılanların yüzde ellisi gümüş, yüzde ellisi altın olarak cevap verdi. Herkesin demek ki burada kafa karışıklığı olduğunu gözlemliyoruz. Ve ben kişisel kanaatimi de gümüş olarak değerlendirdim. Yani kendi soruma kendim cevabımda gümüş olarak karşımıza çıktı. Tabii özellikle bu iddiamın arkasında olan nedenin rasyo olduğunu ben özellikle belirtmek isterim. Neden ben gümüş tarafında iddialıyım? Yılın ilk yarısında bu iddiamız gerçekleşti ve mahcup olmadık. Yılın ikinci yarısında da ben iddialıyım. Rasyo nedenle gümüşün yine yılı birincilikle bitireceğini söyleyebilirim. E, gümüşün rasyo tarafındaki getirisine baktığımız zaman da e, seksen dört seksen bir dolar seviyesini görmüştük.
Gümüşün T L fiyatına baktığımız zaman beş yıllık performansına iki lira yetmiş kuruştu. iki buçuk lira seviyesindeydi. Bugün otuz lira seviyesinde olduğunu düşünürsek beş yıllık kazancınızı elinizdeki miktara göre yine hesaplayabilirsiniz. Yine beş yıl önce gümüşün ons fiyatı on iki dolar seviyesindeydi. Şu anda yine gümüşün ons fiyatı yirmi sekiz yirmi dokuz dolar seviyesinde olduğunu düşünürseniz ne kadar getirisi olduğunu elinizdeki miktardan e, hesaplayabilirsiniz. Şu anda dolarla gümüş almak isteyen arkadaşlarımız şunu bilsin. bir kilogram külçe gümüşü dokuz yüz yirmi dolara satın alıyorsunuz. iki hafta önce gümüşün ons fiyatı otuz bir otuz iki dolar seviyesindeyken bir kilogram gümüş dolarla bin kırk sekiz dolar seviyesindeydi. Bu bin kırk sekiz dolar seviyesindeki gümüşün fiyatı dokuz yüz yirmi dolar seviyesine kadar düştü. Elinde dolar bulunan arkadaşımızın bir kilogram külçe gümüşü dokuz yüz yirmi dolara alacağını bilmesi gerekiyor. Yine rakamlarla rasyoya baktığımız zaman arkadaşlar şunu merak edebilir. Rasyo ne demektir? Tabi rasyo iki enstrüman arasındaki değerdir. Özellikle altın gümüş oranından bahsediyorum. Her şeyin bir rasyosu var ama altın gümüş rasyosu da altın ve gümüş arasındaki miktarı ifade eder. Benim elimde örnek verelim bir gram altın var. Elimdeki bir gram altınla bugünkü değerden seksen dört nokta seksen bir gram gümüş alabiliyorum. Elimde bir gram altın var. Bu bir gram altınımla seksen dört nokta seksen bir gram gümüş alabiliyorum. Bu işleme, bu aradaki farka rasyo deniliyor. Özellikle bir kilogram altın almam için benim bugün seksen dört kilo, seksen bir kilogram, neredeyse seksen beş kiloya yakın bir gümüş vermem lazım. bir kilo altın almak için. Ama rasyo yetmiş iki seviyesine kadar gerileyince ben bir kilogram altın almak için tam yetmiş iki kilo gümüş vermek zorunda kalacağım. Ben bu arada tam toplamda on iki nokta seksen bir kilogram karda olmuş olacağım. Yani on üç grama yakın, on üç kilograma yakın karda olmuş olacağım. Bakın altınım altın olarak duruyor. Daha az gümüş vermiş oluyorum rasyo gerilediği zaman. Rasyo gerilediği zaman gümüş değerli oluyor. Rasyo yükseldiği zaman altın değerli oluyor. Ona göre takip edersiniz. Ve ben bir kilogram karşılığındaki gümüşü yetmiş iki rasyoya gerilediği zaman tam on iki kilo sekiz yüz on gram gümüş karda olacağım. Bugünkü değere baktığımız zaman da üç yüz seksen dört bin liraya tekabül ediyor. O yüzden altın gümüş rasyosunu önemli, önemsiyorum. Biz yol arkadaşlarımızla bugünden itibaren elimizdeki altın miktarını gümüşe çevirdik. Rasyodaki beklentimiz yetmiş iki seviyesidir. Bugünkü seviyesi seksen dört dolar seviyesinin üzerinde, seksen beş dolar seviyesine yakın. Biz rasyoyu yetmiş iki seviyesi beklediğimiz için daha çok gümüş pozisyonunuzu aldığımı ben köşe yazılarımda da ifade ettim. Paylaşımlarımda da.
ifade ettim. Ve özellikle gümüşü parite üzerinden işlem yapmak önemli. Yani benim elimde dolarım var. Ben kuyumcuya veya gümüşçüye veya dövizciye gittim. Elimdeki dolarımı T L'ye çevirdim. T L ile tekrar gümüş aldım. Kesinlikle yanlış. Bunları parite üzerinden yapmanız gerekiyor. Diğer yandan birkaç rakam daha vereceğim ben size. Özellikle bütün rakamları açıklayacağım. Altın gümüş rasyosunda seksen beş nokta elli iki seviyesi var şu an itibariyle. beş yıllık getirisi oldukça ucuz. Yine aylık ve yıllık getirimlerini size ekranda göstereceğim. Rasyonun nereden nereye yükseldiğini, aslında ne kadar ucuz kaldığını, gümüşün ne kadar ucuz kaldığını bu ekran, bu grafikler bize göstermiş olacak. Toparlayacak olursak, uzun bir video oldu çünkü. Benim elimde altınım var, gümüşüm yok. Benim elimde dolarım var, gümüşüm yok. Benim elimde T L'm var, gümüşüm yok. Bu hafta onlar için önemli bir hafta. Biz strateji olarak elimizdeki altınları gümüşe çevirdik. Bizim rasyo beklentimiz yetmiş iki seviyesidir. Rasyo şu anda seksen beş seviyesine yakın bir yerdedir. Biz beklemeye devam ediyoruz. Gümüş taraftaki pozisyonlarımızı aldık. Bilginiz olsun, bu altın yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Kısa vadede baskılayacaklar. Bir de şöyle bir iki dakika şu konuya da değinmek istiyorum. Trump'ın özellikle Bitcoin tarafındaki gazlamasına değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, küreselciler bugüne kadar ben size onlarca kez izah ettim, yüzlerce kez izah ettim ama tekrar etmekte fayda var. Küreselciler piyasaları manipüle etmeye devam ediyorlar. Merkez bankaları aynı anda aynı dili kullanıyor ve aynı sistemi e, yapmaya devam ediyorlar. Şimdi herkes şu sorunun cevabını versin arkadaşlar. Bitcoin altmış dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde. bir gram altın kaç coin yapıyor? Ona göre hesap yapmanız lazım. Yani aslında altını baskılamak için küreselciler bir noktada milleti manipüle ediyor. Aslında eğer, eğer altını baskılayabilirlerse toplum altın talebinde bulunmayacak, toplum altın almayacak ve bunu baskılamak için de çok güzel bir kobay gibi kullandıkları kripto para piyasası vardır, Bitcoin vardır. E, bu tuzaklara karşı gelecekle alakalı farkındalığınızın mutlaka oluşması lazımdır. Kripto para piyasası bir piyasadır. Kripto para piyasası geleceğin kullanacağı bir teknolojidir. Ama bunu Amerika gibi bir ülkenin lider adayının çıkıp da daha çok yükselecek, milyon dolarlık Bitcoin alacağız falan söylemleriyle pazarlamasını ben büyük bir risk olarak görüyorum. Şu anda altmış dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde olan Bitcoin'in altmış bin dolar seviyesini gördüğünüz zaman da canınız yanmasın. Bu bir taktiktir. Altını baskılamak için, altını biraz daha frenlemek için, geçici enflasyonu insanlara inandırmak için iki yıldır elinden bütün gayretleri gösteriyorlar. Bu konuyla anlatacak çok şeyim var. Ancak ben bu konuya ayrıyetten belki yarın akşam bir yer verebilirim. Yarın akşam yeni iş kuracak gençlerimize devlet tarafından bir müjde açıklandı. Onun da yorumunu yaparım. Ben sadece bu haftanın özelinde hangi bant aralıklarını takip etmemiz lazım, bu haftanın önemi nelerdir, bu konuya değindim. Ama daha geniş kapsamlı bir şekilde yarın akşam bu konumuza kaldığımız yerden devam ederim. Şimdiden şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Hayırlı, bereketli haftalarınız olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.